Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 46, 49, 50, 51, 52, 53 KOZA Yayınları. 4. Sınıf Türkçe Kitabı Sessiz Okuma Müstecip Onbaşı Metni Etkinlik Cevapları sayfa 46'dan 53'e kadar. 4. Sınıf Türkçe Kitabı Sessiz Okuma Müstecip Onbaşı Metni Etkinlik Cevapları. 4. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 46, 49, 50, 51, 52, 53. Soru: Çanakkale Savaşları'nda büyük başarılar göstermiş hangi kahramanı biliyorsunuz? Bu kahramanlar hakkında duygu ve düşüncelerinizi açıklayınız. Uzun cevap. Çanakkale Savaşı'nda büyük başarılar göstermiş kahramanlardan en büyüğü her zaman bize Mustafa Kemal Atatürk olduğu söylenmiştir. Bunun yanı sıra Seyit Onbaşı, Üsteğmen Hasan, Bigalı Mehmet, Mehmet Çavuş Yarbay, Ahmet Şevki Bey, Şemsi Nene ve Mücahide Hatice Hanım'dır. Şüphesiz ki ismini bilinmeyen birçok kahraman da vardır. Canını vatan için vermiş ve bütün zorluklara göğüs geren bütün atalarımız bizim için kahramandır. Onları büyük bir saygı ve sevgiyle anıyor, bize emanet bırakmış oldukları bu yurda en güzel şekilde sahip çıkacağımıza söz veriyorum. 4. Sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa 49 cevapları 1. Etkinlik. Soru: Metinde alınan aşağıdaki kelimelerle anlamlı örnekteki gibi eşleştiriniz. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri birer cümlede kullanarak aşağıdaki bölüme yazınız. 1. İtilaf. Anlaşma, uyuşma, uzlaşma. Cümlem. 1. İtilaf devletleriyle olan mücadele son hızıyla devam ediyordu. 2. Aralarındaki itilaf gittikçe bozulmaya başlamıştı. 3. Sıkı bir itilaftan sonra bakalım neler olacak. 4. Dünya Savaşı'nda devletlerin bir kısmı kendilerine itilaf devletleri demiştir. 5. İtilaf devletleri kendi aralarında sıkıntıya düşmüştür. 2. Periskop. Deniz altlarında, tanklarda, siperlerde kullanılan, gözlemcinin güvenli bir biçimde çevreyi araştırmasını sağlayan mercekli araç. Cümle. 1. Periskopun kırılan camı görüşü engelliyordu. 2. Periskopun camı görüşü kolaylık hale getiriyordu. 3. Deniz altındaki periskopu inceleme imkanı bulmuştuk. 4. Deniz altını gezerken en çok periskoplar dikkatimizi çekti. 5. Periskopun tamiri yapılmış, yola çıkmaya engel kalmamıştı. 3. İstihbarat. Bilgi toplama, haber alma. Cümlem. 1. Bir ülkenin güvenliği için istihbaratı sağlam olması gerekir. 2. İstihbaratın sağlam olmadığı bu sayede anlamış olduk. 3. İstihbarattan sızdırılan bilgiler büyük açıklıklara sebep oluyordu. 4. Ülkemizin istihbaratının eleştirme çalışması başarıyla sürdürüldü. 5. Alınan istihbarat sayesinde birçok terörist yakalandı. 4. Koğuş.
Kışla, okul, tutuk evi, hastane ve benzeri kalabalık yerlerde içinde birçok kimsenin yattığı veya barındığı büyük oda. Cümlem 1. Hapishanenin koğuşunda içten iç ağlayan biri vardı. 2. Hastanenin koğuşunda doktordan gelecek iyi haberi bekliyoruz. 3. Koğuş ifadesi genelde hapishanedeki alanlar için kullanılır. 4. Koğuşta geçirdiği ilk günde telaşı gözlerinden okunuyordu. 5. Koğuşta çıkan kavgayı gardiyanlar düşükle bastırmıştı. 5. Batarya, en küçük topçu birliği. Cümle 1. Telefonun bataryasının değiştirilmesi gerekiyor. 2. Batarya sadece teknolojik aletler için değil, askeri bir ifade olarak kullanılır. 3. Bataryalar son hamlesini yapacaktı. 6. Boğaz, iki kara arasındaki dar deniz. Cümlem 1. Boğazdan geçen gemileri izliyordum. 2. Denizin kenarına oturup boğazdan geçen gemileri izlemek en büyük zevkimdi. 3. Boğazdan geçen gemileri teftiş etmek göreviydi. 4. Askerler boğazdan geçen gemileri kontrol ediyordu. 5. Boğaz kenarına oturup sohbet etmeye bayılıyorum. 7. Onbaşı. 10 ere kumanda eden asker erin üstündeki ilk rütbe. Cümle 1. Çalışmaları netice almış onbaşılık görevi atanmıştı. 2. Sonunda istemiş olduğu onbaşılık görevini elde etmişti. 3. 15 Mehmet Bey'in vermiş olduğu görevleri hareket ediyoruz. 4. Onbaşı Ali Bey seni konuşmaya çağırıyor. 5. Onbaşı rütbesi alan ilk kadın askerdi. İkinci etkinlik soru. Metnin konusunu alan ifadeyi işaretleyiniz. Cevap. Metnin konusu müstecibin gösterdiği çaba. 4. Sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa 50 cevapları. 3. etkinlik soru. Aşağıdaki sorulara metne göre cevaplayınız. Müstecip neden gözlerini boğazın sularından ayırmıyor? Cevap. Müstecip komutanın nöbet tutarken gözlerini dört açın nasihatleri sebebiyle gözlerini boğazın sularından ayıramıyor. Müstecip denizaltılar hakkında bilgileri nasıl öğretiyor? Cevap. Müstecip denizaltıları hakkında bilgileri komutandan öğreniyor. Denizaltı batırmanın en kolay yolu nedir? Cevap. Denizaltıyı batırmanın en kolay yolu periskobu ateş etmektir. Müstecip denizaltının hangi özelliği aklına geliyor? Cevap. Müstecip denizaltının en ince ayrıntıya aklına kazınmıştır. Müstecip rüyasında neler görüyor? Cevap. Müstecip rüyasında nöbette olduğunu ve dalgalı bir günde bir denizaltının yaklaştığını görüyor. Onu tüfekle vurdu ve denizaltının gövdesinde koca harflerle Müstecip Onbaşı yazıyordu. Müstecip uyandığında rüyası hakkında ne düşünüyor? Cevap. Müstecip uyandığında rüyası hakkında çok güzel olduğunu ve gerçek olması istediğini düşünüyor. Müstecip Onbaşı ve onun gibi davranan askerlerimiz olmasaydı sizce Çanakkale Zaferi kazanılabilir miydik? Neden?
Cevap: Müstecip Onbaşı ve onun gibi davranan askerlerimiz olmasaydı bence Çanakkale Zaferi kazanılmazdı. Büyük imkansızlıklar ve zorluklar olduğu o dönemde büyük fedakarlıklar yapılmıştır. Ancak bu büyük fedakarlıklar neticesinde bu kadar büyük başarılar elde edebilirdi. Dördüncü etkinlik. Soru. Okuduğunuz metni ana hatlarıyla anlatınız. Anlatımımız ardından metinde geçen hayali ögeleri aşağıda yazma alanına yazınız. Cevap: İtilaf Devletleri donanmaları Boğazı ve Marmara Denizi'ni kontrol altına almak istiyordu. Müstecip adında bir asker Boğaz'da nöbet tutuyor ve nöbet sırası devrede kadar asla gözlerini ayırmıyordu. Gelen denizaltılarını iyice öğrenmiş ve nasıl batıracağını çok iyi duymuştu. Rüyasında bir denizaltını batırdığını görmüş ve bu rüya olduğunu anlayınca üzülmüştür. Gecenin ilerleyen saatlerinde nöbet tuttuğu bir sırada bir kıpırtı görür ve bunun denizaltı olduğunu anlayarak teleskobuna nişan alır. Fransız askeri hiçbir şey göremediğinden teslim olmak zorunda kalır ve bu askere müstecip onbaşı rütbesi verilir. 4. Sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı Sayfa 51 cevapları 5. Etkinlik. Soru A. Müstecip Onbaşı metninden alınan aşağıdaki konuşmaları okuyunuz. Konuşmalarda kullanılan noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Cevap: Nerede kaldınız kardeşim? Dersten geliyoruz. Dersten mi? Evet. Dersler gece oluyordu. Bu acil bir durummuş. Neymiş acil olan? Yukarıda konuşmalarda kullanılan noktalama işaretleri konuşma çizgisi, nokta ve soru işaretidir. Noktanın nerelerde kullanıldığını söyleyiniz. Diğer noktalama işaretlerinin görevleri hakkında aşağıda verilen bilgileri okuyunuz. Dilimizde soru işareti yaygın olarak şu durumlarda kullanılır. 1. Soru eki veya sözü içeren cümle ve sözlerin sonuna konur. Bugün de mi gelmeyeceksin? 2. Soru bildiren ancak soru eki veya sözlü içermeyen cümlelerin sonuna koyulur. Müdür bey dikkatlice baktı. Adınız? Soru B. Aşağıdaki paragrafta içine uygun noktalama işaretini koyunuz. Cevap. Başını kaldırıp masadaki saate baktı. Nokta. Saat hala 2'yi gösteriyordu. Nokta. Yanındaki adama dönüp konuşma çizgisi saatiniz var mı? Soru işareti diye sordu. Adam masadaki saati göstererek konuşma çizgisi bunu beğendim mi? Soru işareti diye karşılık verdi. Adamın neden sinirlendiğini anlamamıştı. İki nokta üst üste konuşma çizgisi. Bozuk olduğunu düşünüyorum. Virgül dedi nokta. 4. Sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı Sayfa 52 cevapları 6. Etkinlik. Soru. Okuduğunuz metinde Müstecip Onbaşı rüyasını anlatmaktadır. Daha önce içinde buna benzer hayali ögeler barındıran metinleri okudunuz mu? Söyleyiniz. Siz de arkadaşlarınızla gördüğünüz ilginç rüyanızı anlatınız. Rüyanızı ilginç bulma nedenleriniz hakkında konuşunuz.
Konuşmanızı yaparken işitilebilir bir ses tonu kullanmaya ve göz teması kurmayı unutmayınız. Arkadaşınızı dinlerken nezaket kurallarına uyunuz. Onların sözlerini kesmeden sabırla dinleyiniz. Cevap: Daha önce çok sayıda masal ve hayali ögeler barındıran metinler okudum. Zaman zaman çok ilginç rüyalar gördüm. Rüyamda çeşitli şekillerde süper kahramanlar olarak şehri ve insanları kurtardığımı görüyordum. 7. Etkinlik. Soru A. Törenle ilgili aşağıda verilen gazete haberini okuyunuz. Cevap: Çanakkale Kara Savaşları'nın 100. yılı anma törenleri kapsamında Gelibolu Yarımadası'ndaki Anzak Koyu'nda geleneksel şafak ayini yapıldı. Avusturyalı ve Yeni Zelanda'da oluşan yaklaşık 1300 kişilik grup gece Çanakkale kent merkezinde Gelibolu Yarımadası'na geçti. Katılımcılar uyku tulumları ve battaniyeler içinde tören alanında kurulan dev ekranlarda Çanakkale Savaşları'na ilişkin belgesel, film, röportaj ve bazı kentlerde Anzak Günü törenleri izleyerek şafak ayini başlamasını bekledi. Anzak Koyu'nda saat 05.30'da alana katafalkın konulmasıyla başlayan tören bir saat sürdü. Soru: Bu konuda bilgi toplamak için siz hangi kaynaklardan faydalanıyorsunuz? Bu bilgi kaynaklarının güvenilir olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? Açıklayınız. Uzun cevap. Bu konuda bilgi toplamak için bilgi olan büyüklerime danışıyorum. Aynı zamanda kitap, dergi, ansiklopedi ve internet siteleri gibi güvenilir kaynaklara başvuruyorum. Görmüş olduğum her haber ve bilgiye inanmıyorum. Edinmiş olduğum bilgilerin doğru olup olmadığını anlamak için resmi devlet kurumlarının vermiş olduğu haberlere itimat ediyorum. 4. Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı Sayfa 53. Soru: Kurtuluş Savaşı'nda ülkemizin özgürlüğü ve bağımsızlığı için savaşan askerlerimizin neler yaptığını, neler hissettiklerini düşünerek aşağıdaki yazma alanına bir yazı yazınız. Yazınızı bitirdikten sonra gözden geçirerek yazım ya da noktalama yanlışlarını düzeltiniz. Ardından yazınızı arkadaşlarınıza okuyunuz. Uzun cevap. Bence Kurtuluş Savaşı'nda ülkemiz özgürlüğü ve bağımsızlığı için savaşan askerlerimiz düşmanların çokluğu sebebiyle zaman zaman ümitsizlik ve içerisinde bulunmuş oldukları durum sebebiyle korku ve acı hissetmiş olabilirler. Sevdiklerinin gözlerinin önünde ölmeleri onlara büyük bir acı vermiş olabilir. Ailelerinden uzak kalmaları vermiş oldukları huzursuzluk ve özlem hissi de yüreklerine kaplanmış olabilir. Bunların yanı sıra bence içlerinde hissetmiş oldukları ve kendilerine güç veren iman, ahiret inancı ve vatanlarına olan inanç ve sevgidir. Bu sayede bu yokluklar içerisinde direnebilmek için gerekli gücü bulabilmişlerdir.
Sonraki derse hazırlık. Soru: Güvenilir bilgi kaynaklarından yararlanarak 20 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlama nedenleriniz hakkında araştırma yapınız. Görseller bulunuz. Bunları sınıfa getiriniz. Uzun cevap. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamamızın nedenleri eski bir tarihe dayanmaktadır. Askerlerimiz Dumlupınar Meydan Muharebesi sırasında büyük bir mücadele vermiş ve tarihin dönüm noktalarından biri gerçekleşmiştir. Bu muharebede 20 Ağustos 30 Ağustos 1922 tarihleri arasında gerçekleşmiştir. Bu muharebede Türk orduları Yunan işgalcilerine karşı büyük bir zafer kazanmış ve onları Anadolu'dan çıkmak zorunda bırakmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.